Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu?
Ha yok şey, e, beni uyku tutmadı da. Dedim belki senin de uyku tutmadıysa. Ya senin bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Ha?
Beni de tutmadı.
E, ne yapayım ben geleyim belki sohbet ederiz. Eder miyiz?
Ederiz herhalde.
Tamam.
Ha?
Başka şeylerden bahsedelim. Yani mesela hiç yurt dışına çıktın mı? Brokoli sever misin?
Şimdi birinci sorunun cevabım yok. Ben daha İstanbul'a yeni geldim, ne yurt dışı. İkinci sorum brokoli hiç sevmem. Bence o böyle sebze falan değil, o yaratık ya. Benim için sebze ıspanaktır, Ayşe kadındır.
Seni seviyorum.
Emin misin? Yani bak profil bu. Gam, keder, dert, tasa. Hani yol yakınken dönebilirsin istersen, ben alınmam.
Ya tamam şimdi sen onu bunu bırak da. Sen bana böyle bol domatesli güzel bir Ayşe kadın pişirebilecek misin? Ondan bahset.
Sen ne diyorsun ya? Enginar bile yaparım. Suzi çalışıyordu, bütün yemek işleri bende, yaprak bile sarmışlığım var benim.
Hadi be.
Aa, bak beni gaza getirme, giderim sabaha kadar yaprak sararım mutfakta ha.
Tamam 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 vazgeçtim. Sen güzel minik ellerini sadece gitar çalmak için kullan. Şarkılarını söyle. Çünkü benim gördüğüm en mutlu Gülizar o.
Ya sen ne kadar güzel bir adamsın. Bana çok iyi geliyorsun.
Hadi biraz uyumaya çalış.
Bu arada ben Ayşe kadın yaparken muhakkak iki diş sarımsak koyarım. Her defasında.
Allah. Oh. Zemzem. Zemzem siparişlerin geldi. Ay. Ah. Murat da gelmiş ha? Nerede bunlar ya? Veysel ya, çarşıyı sırtlamış gelmişsin ama karşılayanın yok, yardım edenin yok. Murat! Ulan bu ne kepazelik?
Baba, baba, baba bir şey oldu yok, ne olacak?
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Ne?
Biz sohbet ediyorduk, uyuyakal uyuyakalmışız, yanlış anlamayın.
Ne? Ne yanlış anlaması be? Yanlış anlaşılacak bir şey mi var? İkiniz aynı yatakta.
Baba gel biz.
Tövbe tövbe!
Baba gel dışarıda konuşalım.
Ulan ne ar kalmış ne namus. Ulan bu adam, bu adam senin ablanın sözlüsü be!
Baba tamam yeter.
Yeter be! Hele sen Murat, hele sen!
Baba.
Ayıplar olsun size! Ulan bunlara güvendik, kapımızı açtık, bunlar ocağımıza el girdik diye gelmişler be!
Baba ne yapıyorsun? Ne olursun.
Oğlum ya, şimdi akıl fikir yok mu oğlum? Hiç nasıl kandın bu kıza be?
Böyle bir insansızlık, böyle bir akılsızlık olamaz ya. Sen kafayı peynir ekmekle mi yedin oğlum? Ya oğlum kendinde misin sen Allah aşkına? Anandan babandan da mı utanmadın be?
Baba, yalvarırım bak sinirle pişman olacağın şeyler söyleme, yalvarırım sana.
Tabii, tabii, tabii. Gene suçlu ben oldum değil mi? Bütün suç bende. Çünkü ben kendi ellerimle getirdim o belayı, o, o ne ödüğü belirsiz kızı bu eve değil mi?
Baba, ne diyor belirsiz, ne demek Gülizar'ın ne farkı var senden benden ne farkı var?
Oğlum senin gözünü kör etmiş o kız be. Senin aklını uçurmuş, aklını.
Baba, benim aklım gayet başımda. Bak ben hayatımda ilk kez aşık oldum.
Hadi be, hadi be.
Ben hayatımda ilk kez bir insanı seviyorum. Ben Gülizar'ı çok seviyorum.
Hadi be, hadi be.
O da beni seviyor. Ne olursun anla şunu.
Ne sevmesi, ne sevgisi be. Sen, sen Mine'den başka kimseyi sevemezsin, tamam mı? Gözünü açtın Mine'yi gördün sen o kadar.
Ben gözümü açtım ve hiçbir şey görmedim baba. Sen beni anlıyor musun? Ben hayatımda ilk kez hayal kuruyorum, hayal. Bana bak bana. Ben hayatımda ilk kez gülümsüyorum. Ya benim için mutlu olacağına sen neler diyorsun? Bak baba, sen dahil hiç kimsenin bu aşkın karşısında durmasına izin vermem ben.
Yürü oradan be, yürü oradan. Açmış beşmiş başlarım şimdi ha. Ulan ben yemedim yedirdim. Giymedim giydirdim. Ulan her şeyimi sana verdim lan. Ben, ben sen sırf oku adam ol diye ben, ben ekmek kapıma ihanet ettim lan. Her şeyi senin için yaptım lan. Ben bir halt olamadım bari oğlum olsun dedim be. Ne için yaptım ben bütün bunları? Ne için? Gün gele benim şerefimi namusumu iki paralık et diye mi yaptım be?
Baba sakın bak lafının gittiği yere dikkat et sakın, sakın.
Haklısın, haklısın tabii. Ha, şimdi lafını bilmez adam oldum değil mi? Oğlum, o kızı ben sokaktan topladım, anladın mı? Sokaktan topladım. Eğer ben olmasaydım, ben toplamasaydım o kızı... Şimdi neredeydi o biliyor musun? O bu yolun yolcusuydu, anladın mı?
Baba, baba sana yalvarırım sus. Baba yalvarırım sus.
Bırak lan beni, yalan mı konuşuyorum be ben? Yalan mı söylüyorum? O Suzan kim ki? Yetiştireceği kız da olsun. İşte belli, ortada.
Baba.
Sen, sen buradan kaç kişi gidiyor her gün pavyona İzmir'e eğlenmeye biliyor musun? Ha? Yarın koluna takıp sokağa çıktığın zaman tanımayacaklar mı bunu zannediyorsun sen?
Baba yeter! Yeter!
Şimdi el mi kaldırıyorsun bana?
Ha.
Vur hadi vur, vur! Oğlum bu kızı pavyon köşelerinden topladım ben. Pavyon artığı bu kız.
Ya baba yeter! Yeter! Ah!
Ne yaptın lan?
Baba yeter! Anladın mı? Yeter! Ne olursun artık beni rahat bırak!
Dur be, ne yaptın lan?
Ne olursun yeter!
Dur bak.
Rahat bırak artık beni!
Allah cezanı vermesin.
Elini parçalamışım lan salak.
Murat ne yaptın sen?
Bırak, bırak, bırak elleme. Artistlik peşinde koşarken kapıyı pencereye indirecek yerde babasının yüreğine indirdiğini anladığı gün göreceğim ben onu.
Konuşma Veysel! Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Rahat bırak çocuklarımı!
Aman be, ne haliniz varsa görün.
Oğlum! Dur, çok fena kanıyor, dur. Saralım, saralım, dur.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.